Herkese selamlar. Leyla dizisi analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Leyla'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Efsane bir dizi ve reytingleri de her geçen gün arttığını görüyoruz arkadaşlar. Peki Leyla'dan sonra arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde Arzu'ya oyun oynayacak arkadaşlar. Leyla'dan Arzu'ya büyük oyun. Bakalım arkadaşlar, Leyla bu oyunda başarılı olabilecek mi? Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Leyla intikamına yavaş yavaş başladı diyebiliriz. Hatta Arzu'ya büyük bir oyun oynayacak. Bakalım arkadaşlar, Leyla yaptığı bu hamlede başarılı olacak mı? Sizler de Leyla artık intikamını alsın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Leyla ve Civan cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Civan ve Leyla yakınlaşması bizleri adeta hayrete düşürecek ve Civan ise Ceren'den biliyorsunuz Ceren sevgilisi var ve bundan Leyla için ayrılacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.